Hurafeler ve batıl inanışlar sanıldığı kadar masum ve zararsız değildir. Saçma ve asılsız olan inanışlar birileri için son derece önemlidir. Dini ya da siyasi liderlerinin bütün görüşlerini doğru kabul edip kitaplarını kutsayan zihniyetin kan dökmesi ve fesada neden olması an meselesidir. Sapkınlar iman ettikleri yalanları yaymak uğruna kan dökmeyi ve can yakmayı ibadet zannederler. İktidar hırsları, menfaat ve makam edinme arzuları insanın gözünü döndürünce kendisi gibi düşünmeyenleri düşman ve hain ilan eder. Çünkü hurafenin ve hırsların verdiği sarhoşluğun etkisi uyuşturucudan çok daha fazladır, tesiri çok daha uzundur. Hurafe yayan fesatçılar kendilerinin hain olduklarını asla kabul etmezler. Onlara göre yaptıkları Allah rızası için bir devrim ve aydınlanma hareketidir. Peki bunca zulmü gözünü kırpmadan işleyen bu canilerin vicdanları neden rahat? Sığındıkları ne var? Hangi duygularla hareket ediyorlar ve neye inanıyorlar? Bunun cevabı tartışmasız dinci fanatizmdir. Fanatizm öylesine vahşi ve korkunç bir duygudur ki bu cinnete yakalanan kişi insanları öldürmekten zevk alır, vampirlerin bile akıtamayacağı kadar kan akıtır. Allah adına soygun, talan, işkence ve sömürü alır başını gider. Bu öylesine sessiz bir darbedir ki uyuşan halk durumu fark edemez. Aldatıldığını bilmediği için de karşı koyamaz. Yüzyıllar boyu yapılan Haçlı seferleri, Siyonist zulüm ve ezilmek kaderinizdir diyen Emevi vahşeti bunun kanıtı değil mi? Bu kişileri rahatlıkla zulüm yapmaya iten din adamı kılıklı şeytanların yazdıkları kitaplardır. Bu kitaplar çalmayı ve öldürmeyi mübah görür, buna inanan canavar da gereğini yapar. Öfkemiz din ve dindara değil, dini sömüren bu canavara yönelik olmalıdır. Hurafe putuna karşı Müslümanları Allah rızası için ilimle ve kalemle cihada çağırıyoruz. Müslüman olarak ilk vazifemiz her şeyden önce Allah ile aldatılmamayı öğrenmektir. Yüce kitabımız Kur'an, insan doğasına uygun dini önerdiği gibi uydurulan dine karşı da uyarmıştır. Din adamlarının doymazlığına, din sömürüsüne, hurafelere tavır alan kitabımızın ilk emrinin ikra, oku olması boşuna değildir. Biz doğruları ve yanlışları öğrenmek için okumazsak, hurafe putuna kul olanlar bizim canımızı okurlar. Unutmayalım ki her yanlış eylem temellerini yanlış inanışlardan alır. Dolayısıyla hurafelerle mücadele etmek aslında darbelerle mücadele etmektir. Müslümanlar Kur'an'ın uyarısına rağmen maalesef hurafeci şiddet hastalığının esiri olmuşlardır. Şu an elimizin altında olan bazı dini kitaplarda insan hayatına son vermeyi emreden ya da güzel gösteren yığınla ifade mevcuttur.
Şeyhine ya da hocasına bağlılık adına insan öldürmeyi ibadet gibi gösteren pasajlar hiç de az değildir. Dini liderini tanrı gibi gören, onun emirlerini ilahi, kutsal kabul etmeyecek mi? Hocasını kainatın imamı kabul eden, onun hatırına dünyamızı mahvetmeyecek mi? Eğer iktidar, fanatik duygular taşıyan bu canilerin eline geçerse, mesela savaş uçaklarına sahip olurlarsa ne olur? Batıl ve kaynaksız din anlayışıyla bırakın başkalarını İslam'a ısındırmayı, kendi gençliğimizi de dinimizden soğutmuş oluruz. Yaşadığımız facialar ve ihanetler bizi uyandırmayacaksa peki bizi ne uyandıracak? Bu gözü dönmüş caniler hangi kitapları okuyorlar? Kimlerden etkileniyorlar? Nelerden besleniyorlar? Bunları sormamız gerekmiyor mu? Bu tipleri yönlendiren kaynakları araştıralım ve hurafecilerin neleri göze alabileceklerini tekrar düşünelim. Din sömürücüleri insanlığın en tehlikeli düşmanlarıdır. Yüce Allah Bakara suresinin iki yüz dört ve iki yüz beşinci ayetlerinde şöyle buyurur. İnsanlardan öyleleri vardır ki dünya hayatı hakkındaki sözleri senin hoşuna gider ve kalbindekini Allah'ı şahit tutar. Halbuki o düşmanın en yamanıdır. İş başına geçtiğinde ise yeryüzünde fesat çıkarmak, ekini ve nesli helak etmek için uğraşır. Allah ise fesatçıları sevmez. Hurafe kusan kitaplardan kurtulmadan dini sömüren çetelerin sonu gelmeyecektir. Dikkatlice araştırıldığında görülecektir ki geleceğimiz ve gençliğimiz uydurulmuş dinin tehdidi altındadır. Hurafelerle dolup taşan bir yığın kitabı halkımıza tavsiye ediyorken, cami kürsülerinde kendisi gibi düşünmeyenleri fişleyen dinci cuntalar varken yeni darbeleri bekle Türkiye.